Yalı Çapkını dizisinin sevilen oyuncuları Beril Pozam ve Ersin Arıcı, aşklarını sade bir törenle taçlandırarak dünya evine girdi. Bu özel gün, dizinin yıldızlarının bir araya gelmesiyle adeta bir yıldızlar geçidine dönüştü. Set arkadaşları ve dostları, çiftin mutluluğuna ortak oldu ve düğün, sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Düğün öncesinde basın mensuplarıyla kısa bir sohbet gerçekleştiren Ersin Arıcı, "İyi ki hayatlarımızı birleştirdik" diyerek mutluluğunu dile getirirken, Beril Pozam ise evlilik teklifini yıldızlar altında aldığını anlattı. Bu romantik detaylar, hayranların kalbini ısıttı. Düğünde nikahı kıyan isim dizide Kazım A karakterine hayat veren Diren Polatoğulları oldu. Polatoğulları, bu özel anı, "Er kişi Ersin'e Beril'imi verdim gitti" notuyla ölümsüzleştirirken, düğüne katılan diğer oyuncularla da bol bol fotoğraf paylaştı. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu, Taro Emirtekin ve Burcu Özberk gibi isimler, geceye şıklıklarıyla damga vurdu. Ayrıca Türkiye'nin ünlü oyuncularından Çağatay Ulusoy ve Burak Deniz de düğüne katılan isimler arasındaydı. Onlar da gecede şıklıklarıyla göz doldurdular ve çiftin mutluluğuna ortak oldular. Sosyal medyada ise düğüne katılamayan oyunculardan Emre Altuğ, çiftin mutluluğunu paylaşarak, "Yanınızda olamadığım için çok üzgünüm ama sizi mutlu gördüğüm için çok mutluyum. Aşkınız sonsuza kadar sürsün," dedi. Serkay Tütüncü ise, "Mutluluklar, her şey hayal ettiğiniz gibi olsun," mesajıyla çifti tebrik etti. Bu unutulmaz gecede hangi oyuncunun en şık olduğunu siz belirleyin. Yorumlarınızı bekliyoruz ve oylarınızı kullanmayı unutmayın.
Kızlarını evlendirdiler, kolay değil. Baba olarak evlendirdi.
Ha, yine mi video?
Evet, video. Bundan sonra video çekelim.
Evet. Yine verdik.
Bundan sonra.
Çok mutluyuz.
Yine kızımızı evlendirdik.
Çok mutluyuz.
Ama çok içimiz rahat.
Diren, evlenirsek bir gün bizi de evlendirecek misin?
Ya yemin ediyorum ya, yeter ki evlenin ya.
Bak ya.
Yeter ki evlenin yani.
<laughs> Kapattık bu konuyu.
Profesyonel evlendiriciyiz biz.
Bye. Dünür foto gelsin. Kızını evlendirdin, ne düşünüyorsun?
Gelsin. Valla kızımı sürekli evlendiriyorum ya. Bu son.
Bence bu daha iyi.
Bu son. Bu son artık yani.
Sayın Beril Pozam, hiç kimsenin tesiri altında olmadan, altında olmadan Ersin Arıcı'yı ee, kabul ediyor musun? Sevgili Sayın Ersin Arıcı, hiç kimsenin tesiri altında olmadan.
Bu soruyu bana mı soruyor?
Evet, hayır, hayır, hiç kimsenin tesiri altında olmadan. Sevgili Beril Pozam'ımı eşliğe kabul ediyor musun? Ediyorum. Evet. Ben de sizi... Ha bir dakika, önce şahitler. Şahit hepimiziz. Soruyorum. Şahit misiniz? Evet! Evet! Şahit misiniz? Evet! O zaman güzel. Kardeşliğimizin verdiği yetkiye dayanarak
Hayırlı olsun. Bugün aslında iki düğün bir arada olacak.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz bugün için ilk öncelikle?
Vallahi öncelikle gelen herkese çok teşekkür ederiz. Başta siz olmak üzere. Sağ olun gerçekten. Böyle özel günlerde insanın kendini yalnız hissetmemesi çok keyifli. O yüzden her birinize, gelen de herkese ve gelemeyen kalbi bizimle olan herkese de çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Bize damat tarafı olarak Ersin Bey'e söz verelim o zaman.
<laughs> Evet Ersin Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Neler söylemek istersiniz?
Hayırlı olsun diyelim.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Yani geldiğiniz için size de teşekkür ederiz. Dostlarımıza, arkadaşlarımıza, ailemize de çok teşekkür ediyoruz. Ve bu mutlu günümüzü sizlerle de paylaşıyoruz, onlarla da paylaşıyoruz. Bir ömür.
Evet ya, bu arada gerçekten herkese de selamlar buradan.
İnşallah mutlu mesut. Aynen Allah, teşekkür ediyoruz.
<laughs> Gönlü bizimle atan herkese çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız her biriniz. Çok sağ olun.
O zaman hemen birazcık eskiye dönmek istiyorum.
Dizide ha.
Ee, şunu sormak istiyorum. Dizi aşkı gerçek oldu. Evlilikte de aslında noktalandı bu da.
Dizide tabii gelinlik damatlık giydiniz diye biliyoruz. Ee,
Yok, hayır.
Yok, ayrı ayrı giyindim.
<laughs> Ayrı ayrı giyilmişti.
ayrı ayrı giydiniz değil mi? Tamam.
Ben üç kere falan giydim dizide büyük bir ihtimalle.
Şimdi artık gerçeğini giydiniz. Nasıl bir duyguymuş efendim bu gelinliği giymek ilk öncelikle?
Yani aslında işte en önemli şey gerçekten böyle özel bir günü sevdiklerinle kutlamak. Yani bu kutlama çok keyifli ve çok heyecanlı.
Bu aşk nasıl başladı? Bir yıllık aşk sonunda evlilik de oldu aslında. Bir yıl içerisinde bu kararı almanızdaki en büyük etken ve sebep neydi?
Ver cevabı.
Yine, yine orijinal sorularla geliyorsun.
<laughs>
<laughs> Ver cevabı.
Ee, orası bende kalsın. Ee, iyi ki hayatlarımızı birleştirdik diyeyim. Ona da çok teşekkür ediyoruz.
Ya seni sevince güzel diye şarkı da başladı.
Evet. Teklif nasıl size?
Teklif çok güzel bir ortamda, baş başayken yıldızların altında.
Wow.
Evet, böyle bizim e, sevdiğimiz şekilde sadelikte ve hoşlukta <laughs> baş başayken çok e, çok güzel bir anda böyle bir yıldız kaydı ve bir evlenme teklifi aldım.
Wow.